Bir zamandır Cübbeli Ahmet olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü'nün yalanlarına ve iftiralarına karşı bir video serisi hazırladım. Bugüne kadar yaptığımız tüm videolarla alakalı da hiçbir şekilde gıkını çıkartamadı, herhangi bir cevap da veremedi. Çünkü biz hakikatleri konuştuk. Eğer buna cevap vermeye kalksa daha da fazlasını konuşacağımızı bildiklerinden dolayı da ya şu anda tamamen böyle bir suskunluk içerisindeler ya da kendilerince hazırlık yapıyorlar. Ama bakıyorlar ki bu adamın hiçbir şekilde bize vereceği bir açığı yok elhamdülillah. Dolayısıyla bana hiçbir yerden yanaşamıyorlar arkadaşlar. Yani bu konuda rahat olduğumuz için de güzel, sağlam delillerle konuşmaya gayret ediyorum. Sevgili dostlar, Cübbeli Ahmet olarak bilinen bu zatın iftiraları bir değil, iki değil, üç değil. En son iftiralarından bir tanesi neydi? Fikri Efendi Hazretleri'nin on üç yıl Efendi Hazretleri'nin yanına ziyarete gitmediğiyle alakalı. Şimdi bazı mevzular vardır arkadaşlar. Böyle ulu orta konuşulacak şeyler değildir. Özelde bazen konuşulacak şeylerdir. Onu da bildiğinden dolayı bu mevzuyu özellikle ulu orta söylüyor. Ulu orta söylüyor ki bir kavgaya, bir fitneye zemin hazırlamak için. Ama ben yine bu mevzuyla alakalı bildiklerimi buradan özellikle söylememeye gayret edeceğim ki sadece birkaç ipucuyla meseleyi anlatmak istiyorum. Sevgili dostlar, Mahmud Efendi Hazretlerimiz Risale-i Kutsiye ve Ruhul Furkan tefsirinin kalıplarını Fikri Efendi Hazretlerimize teslim etti ve emanet etti. Bu kalıplar ne olursa olsun senin kontrolünde olacak ve kimseye vermeyeceksin. Burada basılacak ve İsmail Ağa heyeti de bu konuda yetkili olacak. Buraya kadar anlaşıldı. Peki, zamanında Muhammed Keskin ve arkadaşları İsmail Ağa Camisi'ne geliyorlar. Orada hiç hoş olmayacak bir takım eylemlerde, hamlelerde bulunarak orada Fikri Efendi Hazretlerini üzüyorlar. Ben sadece bu kadarını söylüyorum, derinde girmiyorum arkadaşlar. O zaman ben bu mevzuyu öğrendiğim zaman Muhammed Keskin'e bir mesaj atmıştım. Cami inşaatı yapılırken o caminin taşlarıyla alakalı böyle bir gösteri yapmıştı. Hatta belki bazınız bilirsiniz böyle. Onu böyle eliyle taşı kırarak güç gösterisinde falan bulunmuştu. Ben de o zamanlar bu mevzuyu bildiğimden dolayı ona şu mesajı attım.
Eğer yüreğin varsa dedim, benim karşıma çık dedim. O yaptığın hakaretleri, o yaptığın densizliği benim karşımda yap dedim. Yani biraz önce konuyu bir yere kadar getirip orada kestiğim konuyla alakalı. Dolayısıyla bunların bu terbiyesizliğinden dolayı Mahmud Efendi Hazretlerimiz bizzat Fikri Efendi Hazretlerini arayarak bu konudaki üzüntülerini belirtti. Ve meselenin uzatılmamasını özellikle istirham etti. Ve konu kapandı arkadaşlar. Fakat bu maalesef, yani bir kelime kullanmak istiyorum da Cübbeli Ahmet'in üzerine tam oturacak böyle bir şey bulamıyorum, biliyor musunuz? Yani çünkü o kadar böyle e, sağlam olmayan bir zemini var ki adamın. Yani böyle şu diyemiyorum çünkü bir kalıbın adamı olmak gerekiyor, biliyor musun? Onu bir kalıba koyamıyorum ben. Kalıba koyamadığımdan dolayı da yani edilebilecek en ağır sözler yine efendim söyleyeyim belki hafif kalır ona. Ama biz lisanımızı bozmadan buradan devam etmek istiyoruz. Şimdi sen bu meseleyi biliyorsun. Özünü biliyorsun. Her şeyini biliyorsun. Bildiğin halde Fikri Efendi Hazretleri neden Efendi'yi görmedi diyorsun, değil mi? Bir de böyle bir iftira atıyorsun. Fikri Efendi Hazretleri biliyorsunuz Efendi Hazretlerini ziyarete gitmek istedi. Fakat kendisine bu densizliği yapanlara, İsmail Ağa'da bu özellikle yaşandı. Kendisine bu terbiyesizliği ve densizliği yapanların yanına ne kadar gitmek istese de kabul edilmedi bir. Hatta Fikri Efendi Hazretleri Fazilet Camisi'nde ve Baklacı Camisi'nde Efendi Hazretleri, orada Kavacık tarafında oluyor bu camiler. Orada cuma namazlarını kılmak için bazen oraya inerdi. O aralarda görüşmeye gayret ederdi. Çünkü Efendinin evinde Fikri Efendi'yi görüştürmüyorlardı. Çünkü bu zihniyet Hasan Efendi'yi dahi iki saat kapıda bekletmiş olan bir zihniyet. Anlatabiliyor muyum ne anlatmak istediğimi herhalde anlıyorsunuz. Yani çünkü özellikle akademik bir lisan kullanmamaya çalışıyorum. Tamamen ilkokul seviyesindeki bir insanın anlayabileceği şekilde kullanıyorum ki meseleyi herkes anlasın. Yani burada kimseye bir hakaret değil, bu, e, yanlış anlamayın sakın. Mesele anlaşılsın diye söylüyorum. Çünkü bazılarına ne kadar anlatsanız anlaşılmıyor. Şimdi burada aklıma ne geliyor biliyor musunuz? Yani aklıma Adolf Hitler'in özellikle bir kitabı vardı. Yani kitap da Mein Kampf diye bir kitaptı. Burada özellikle şunu söylüyordu. Diyordu ki bir yalanı sürekli tekrar edin.
Sürekli tekrar edin. Belli bir zaman içerisinde insanların üzerinde öyle bir algı oluşacak ki insanlar bunun gerçek olduğuna inanacak. Maalesef Ahmet Mahmut Ünlü ve trolleri bunu çok iyi yaptığını zannediyorlar. Fakat unuttukları bir şey var. İlahi adalet diye bir şey var. Mesela sürekli şöyle başlıklar atıyorlar. Ne diyorlar? Özellikle bunu kendi akıl hocaları olan Cübbeli Ahmet olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü söylüyor. Ne diyor? İsmail Ağa fitne yuvası. Sürekli bunu söylüyor. İsmail Ağa yoldan çıktı diyor. İsmail Ağa'da İncil okutuluyor diyor. İsmail Ağa bir ara FETÖ kokusu var filan gibilerinden bir takım şeyler söyledi. Ve yine İsmail Ağa'da sahte şeyh var. Bunu sürekli üzeri üzerinde sürekli böyle tekrar ediyor. Ve yine Erenler Vakfı Onursal Başkanı Mahmut Eren Hoca Efendi ile alakalı ne dedi? Ajan diyor. Ne diyor? Proje diyor. Ne diyor? Medreselerinde İncil okutuluyor diyor. Bunları sürekli tekrar ediyor. Şimdi Hucurat Suresinde altıncı ayette Cenab-ı Hak ne buyurdu? Eğer size bir fasık haber getirdiği zaman hemen inanmayın, araştırın. Peki buna inananlar mevzuyu daha tam anlamıyla araştırmadan nasıl oluyor da bunun gerçekliğine inanıyorlar? Çünkü Ahmet Mahmut Ünlü'nün geçmişte ne kadar fazla yalan söylediğini medyada biz bunları görebiliyoruz. Arkadaşlar kör olamazsınız. Biraz YouTube'u karıştırın, biraz Google'u karıştırın. Cübbeli Ahmet'in dün ne dediğini, bugün nasıl başka şeyler söylediğini göreceksiniz. Çünkü Ahmet Mahmut Ünlü korkak bir adamdır. Bunu çok net bir şekilde söylüyorum. Ahmet Mahmut Ünlü korkak bir adamdır. Cesaretli birisi değildir. İnanılmaz korkaktır. O kadar korkaktır ki Devlet Bahçeli'ye bir söz etti, biliyorsunuz. Sonrasında akşam Alaaddin Çakıcı bunu aradı. O ettiği sözlerin videosunu hemen sildi. Ertesi gün sabah da elini öpmeye gitti. Ahmet Mahmut Ünlü bir mafyanın ayağına gidip elini öpen birisi. Fakat arkasından giden kişiler bunun gerçek yüzünü bilmediğinden dolayı hocam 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 deyip hocamızın her yaptığında bir hikmet vardır, şu vardır, bu vardır falan filan. Ya tabii biz ne anlatsak boş. Çünkü bir insan sevdiği zaman gözü kör oluyor. Yani ne yapsa bunda bir hayır vardır diyerek tam bir taassubun içerisine giriyor. Yani ben burada yani özellikle bunun peşinden gidenlere Artık Mevla'nın onların kalplerini çevirmesiyle bu işin düzeleceğine inanıyorum. Çünkü öbür türlü olmuyor. Ne anlatsanız maalesef ki maalesef bazıları için söylüyorum, anlamıyorlar. Ama arada kalmış, aklını kullanan insanlara bakıyorum. Bunlar hakikati görüyorlar. Diyorlar ki ya bir hoca bu kadar iftira atar mı? Bu kadar yalan söyler mi? Bu kadar tutarsız olur mu? Mesela bir tanesi bana diyor ki, arada beni, diyor ki ben Cübbeli Ahmet'i seyrediyordum. Fakat böyle kürsülerden yani ayet hadis anlatmak varken o hocaya bidatçı, o hocaya Vahabi, bu hocaya başka bir şey. Dün çok iyi olduğuna bugün bambaşka. Sonra aynı şekilde kötü olduğuna yarın hemen iyi oluyor. Yani bu tamamen çıkar meselesi. Biliyorsunuz İhsan Şenocak Hoca'ya da neler etti, neler etti. En son İhsan Şenocak ne dedi? Haddini bil, haddimi bileyim dedi. Ona yumruğunu gösterince Cübbeli geri adım attı. Yani neymiş? Cübbeli güçten anlıyormuş. Ya tabii Cübbeli, bizim seni dövecek ya da sövecek halimiz yok. Farkındaysan biz senin gibi değiliz. Biz sana hakaret etmiyoruz. Biz sana sadece yaptığın yanlışları yüzüne vuruyoruz. Şimdi sen ve etrafındaki hocalar bir planın içerisinde hareket ettiğinizi biliyoruz. Bir sistem dahilinde hareket ettiğinizi de biliyoruz. Ama farkında mısınız? Ne kadar uğraşırsanız uğraşın İsmail Ağa'dan bir şey kopartamıyorsunuz. Şu anda İsmail Ağa camiası daha sımsıkı birbirine bağlanmış durumda. Pazar sohbetleri aynı şekilde maşallah. Hatmi haceler aynı şekilde. Fikri Efendi Hazretleri'nin etrafında müritler, ihvanlar buluşuyorlar. Geçenlerde bir fotoğraf görmüştüm. İsmail Ağa'nın kapısı birilerine kapalı diye. Evet, yani orada başka da bir ifade vardı. Ben onu burada kullanmak istemiyorum. Yani senin nasipsizliğin böyle bir şey. Yani bir insanın başına bir musibet gelmesi için illa hastalanmasına ya da para kaybetmesine gerek yok. Bir insan ömrünün son zamanlarına yakın, yani bir insanın ortalama ömrünü altmış yetmiş yıl sayarsak, Cübbeli altmışlı yaşlarında maalesef son zamanlarını, ahir zaman olarak söylüyorum, yanlış anlamayın. Özellikle yani birileri de şimdi çıkıp ne demek son zamanlara falan. Estağfurullah, böyle bir şey kesinlikle söylemiyorum. Yani ömrünün son zamanlarını maalesef İslam'a ve İslam'a hizmet eden insanlara saldırmakla harcıyor. Bu gerçekten de bir insana musibet olarak yeter. Yani musibet olarak yeter. Ne demek bu ya? Bir icazet merasimi yapılıyor. Sen gidiyorsun, bu icazet merasimindeki çocukları her birini kucaklaman gerekirken, gurur duyman gerekirken, yok efendim onlar İncil tahsili gördüler, İncil okudular. Dolayısıyla bunların icazetine gidilmez vesaire vesaire. Peki ne oldu? Bir bak ne oldu?
Ne kadar kalabalıklar oldu değil mi? Elhamdülillah. Tıklım tıklım oldu. Bütün Fatih'in, Çarşamba'nın sokakları İslam'ın nuruyla nurlandılar. Peki bundan kim rahatsız oldu? İslam düşmanları. Peki bizi İslam düşmanlarının önüne kim attı? Sen atıyorsun. Peki ne geçiyor eline? Her bir çocuğu tebrik etseydin, kucaklasaydın ne kaybederdin? Bugün futbol taraftarları bile bir fazla göstermek için elinden geleni yapıyorlar. Ya da siyasi partiler bir miting yaparlar. Örnek iki milyon toplanmıştır, iki buçuk milyon olduğunu söylerler. Niye? Çünkü kendilerini karşı tarafa karşı daha büyük göstermek isterler. Burada tamamen hakikat olan üç yüz on sekiz tane bildiğimiz hafız, Arapça ve kelam talebesi orada icazetlerini alacaklar. Sen bunu nasıl az gösteririm diye uğraşıyorsun. Halbuki bir Müslümanın bunu daha da büyük göstermesi lazım, şaşalı göstermesi lazım. Sayı fazlasından bahsetmiyorum arkadaşlar. En azından olanı söylesek yeterli bize. Ama sen olanı da söylemiyorsun. Bununla da oynamaya çalışıyorsun. Peki buna kim seviniyor? Maalesef düşmanlar seviniyor. O gün o kadar güzel bir görüntü oldu ki aşağıda Demir Kilise. Onun üzerinde Fener Rum Patrikhanesi ve lisesi var. Ama onların en tepesinde, hakim bir bölgede İsmail Ağa var. Ve Okçular Tepesi gibi burayı kontrol ediyor elhamdülillah. Sen bundan niye rahatsız oluyorsun? İsmail Ağa'ya gitmemek demek ve gitmeyin demek Fener Rum Patrikhanesi'nin ve Demir Kilise'nin ekmeğine yağ sürmek demektir. Orada fitne var demek, orada tarikat bozuluyor demek, orada sahte şeyh var demek tamamen bu adamların ekmeğine yağ sürmek demektir. Şimdi tüm bunların hepsini düşündüğümüz zaman ey Cübbeli, sen kime hizmet ediyorsun? Ey Cübbeli'nin trolleri, siz neye hizmet ediyorsunuz? Ben bir kardeşiniz olarak şunu özellikle söylemek istiyorum. Yol yakınken gelin kardeş olalım. Gelin sarılalım. Gelin ortak bir noktada buluşalım. Sevmeyebilirsiniz, istemeyebilirsiniz, kabul etmeyebilirsiniz ama küfretmeyelim lütfen. Yani bu kadar ağır ifadelerle, hakaretlerle büyük zatların üzerlerine kendi şimşeklerini siz üzerinize çekmeyin. Çünkü onların bedduasını alıyorsunuz. Her ne kadar beddua etmeseler de size Allah katında onların bir hatırı var. Yapmayın.
Ayağınızı kendi ayağınıza sıkmış oluyorsunuz. Başka da bir şey olmuyor. Bunun için kardeşlerim, biz bugün yani Ahmet Mahmut Ünlü tüm bu yaptıklarından geri adım atsa, Hasan Efendi'yi üzdüğü gibi Fikri Efendi'yi de üzmese ve burada bir kardeş olsak, sarılsak tüm dünyaya birliğimizi gösterebiliriz. Fakat maalesef bu yapılmıyor. Bir hırs, bir inat almış başını gidiyor. Efendi Hazretlerimizin Risale-i Kutsiye'de ve bunu kaynak olarak aldığı sohbetlerde özellikle şöyle buyurmuştu. Tarikatın şeyhi canlı olacak. Canlı şeyhe rabıta yapılacak. Bitti. Daha bunun üzerine söylenecek bir şey olmadığını zannediyorum. Başka konuşacağımız çok şeyler de var. Bununla yetinelim. Çok da fazla başınızı ağrıtmayalım kıymetli kardeşlerim. Ama tekraren şunu son olarak söylemek istiyorum. Birbirimizi Allah için sevelim. Bu dünya gelip geçici ve ümmetin bizden çok beklentisi var. Çok hem de. Tüm Türkiye'deki cemaatler bize bakıyorlar. Bizim halimizi gördükleri zaman onlar diyorlar ki bunlar böyleyse biz ne yaparız diyorlar. Gelin İsmail Ağa'da birleşelim. Fikri Efendi Hazretlerimizin etrafında birleşelim. Böyle Allah dostları her zaman gelmez. Kıymetini bilelim, muhabbetimizi esirgemeyelim, hele hakaret hiç etmeyelim. Şimdi siz hakaret ettiğiniz zaman biz de otomatikmen kendi annemize, kendi babamıza nasıl ki hiç kimse hakaret edemezse ve buna seyirci olamazsa biz de Fikri Efendi Hazretlerimize olsun, büyüklerimize olsun hakaret edilmesine müsaade etmeyiz. Bu sebeple dün sizi kucaklarken bugün iftira attığınız zaman şu halim ve selim halimizi görmezsiniz. Bu sefer karşınızda aslanlar görürsünüz. Kükreyen aslanlar görürsünüz. Niye? Çünkü sen benim anama, sen benim babama hakaret edemezsin. Allah dostları da bu kapının büyükleri de bizim anamız gibidir. Bizim babamız gibidir. Herkes haddini bilecek ve kimse kimsenin annesine, babasına, tırnak içerisinde şeyh efendisine hakaret etmeyecek arkadaşlar. Cumanız mübarek olsun. Tam da şu anda ezanlar okunuyor. Selam ve dua ediyorum. Allah'a emanet olunuz.